Yine yollardayım millet. Yine hepinize yepyeni bir videoyla merhabalar. Öncelikle kanalımda çok yeni olmasına rağmen vermiş olduğunuz tüm destek ve paylaşımlardan dolayı çok çok teşekkürler. Daha önceden beni takip eden arkadaşlarımızın da bildiği üzere daha çok gerek Amerika'nın içerisinden, hayattan, gerekse yaptığım tüm gezilerden Amerika etrafındaki bunları Instagram ve TikTok'ta daha çok paylaşmıştım. Facebook'ta da doğal olarak Instagram'a bağlı olarak. Fakat YouTube'da çok paylaşım yapmamıştım bugüne kadar. Ama dediğim gibi bundan sonra YouTube'da da haftada en az bir kere paylaşım yapmaya devam edeceğim. Amerika'da da gezdiğim, gördüğüm, paylaştığım bu yerleri de merak ediyorsanız Instagram ve TikTok'tan da takip edip oradan da destek verebilirsiniz. Bildiğiniz gibi de son video Green Card çekilişiyle alakalıydı. Çıkanlara çıktı. Çıkmayanlara nasip diyelim, artık bir sonraki seneye bir daha bekleyecekler. Neyse, umarım her şey gönlünüzce olur. Şimdi bugünkü konumuz dil öğrenmeyle alakalı, İngilizceyi öğrenmekle alakalı. İngilizceyi pratik ve kısa yoldan, kısa zaman sürecinde en kolay nasıl öğrenebilirim? Ben kendi kişisel tecrübelerimden kaynaklı olarak size örnekler vermeye çalışacağım. Ve tüm bu kapsama binaen umarım yine faydalı bir video olur. İlerisi için eğer İngilizce öğrenmeye niyetiniz varsa veya zaten başladıysanız, öğreniyorsanız, devam ediyorsanız umarım katkı yapar. Öncelikle bir yaş meselesinden bahsetmek isterim. Herhangi bir dili öğrenirken, hangi dil olduğu önemli değil. Ne kadar erken yaşta öğrenmeye başlarsanız öncelikle hazmetmesi, bütün bilgilerin öğrenilmesi, belli bir zaman süreci içerisinde konuşulmaya başlanması çok daha kolay ilerleyen yaşlara göre. Yani 15-16 yaşında Amerika'ya gelen birisinin hani hazmedip İngilizce konuşmaya başlamasıyla hani daha düzgün bir aksanla 20-25 yaşında veya 30 ve üzeri yaşında bir kişinin gelip öğrenip tüm prosesten geçip konuşmaya başlaması biraz daha tabii zaman alıyor. Şimdi tümden gelim yaparak gidiyorum. En genel kapsamdan başladım. Detaylara doğru ineceğiz. Birinci olarak kulak dolgunluğu ve bütün bilgileri, kelimeleri, gramerini absorbe etme. Yani bütün bilgileri yüklüyorsunuz ve aynı zamanda da kulak dolgunluğu yaşıyorsunuz. Yani kulağınız doluyor. Bütün kelimeler, konuşulanlar, işte insanlardan duyduklarınız. İkinci kısım ise bu kulak dolgunluğu ve absorbe işleminin bitmesinden sonra, belli bir zaman sürecinden sonra dilinizin bağının artık çözülmesi ve rahat bir şekilde konuşabilmeniz. Yani ben Amerika'ya ilk havaalanına indiğimde, geldiğimde İngilizcem sadece yes ve no'ydu. O Türkiye'de öğrendiğim 10 yıldır gramer İşte okuma, yazma, konuşma vesaire. Direkt böyle ortamına gelip girdiğiniz zaman adama soruyorsun işte havaalanında şunu şöyle yapacağım böyle. Ya nasıl işte cümleyi kuracağım, past perfect buradaydı, bilmem ne şuradaydı. Yani böyle hani konuşmaya geldiği zaman çok değişik. O öğrendiğiniz gramerle hani bitmiyor iş. Neyse dediğim gibi direkt kendimden adam akıllı toparlayıp böyle havaalanında birkaç bir şey bile soramadım yani. Hani oradaki çalışanlara. Bagajla alakalı bir şeyler soracaktım. Neyse başladık İngilizceyi öğrenmeye. Aradan geçti 2 ay 3 ay. İşte kelimeleri ezberliyorum. Gramere yine yükleniyorum. İşte öğrendiklerimi tazeliyorum filan. İşte ayrıca sınavlara giriyoruz. Hani her ayın sonunda dil okulunda. Testlerde filan. Ha şöyle bizim genelde Türkiye'den gelenlerde buraya hani çok yıl gramer gördüğümüz ve test anlamında biz genelde başarılı olduğumuz için o konuda bir sıkıntı yok. Ama aktif anlamda konuşmaya gelince hani şey yapamıyorsunuz. Yani o kadar iyi değiliz. Yani benim gözlemlediğim biz yazı üzerinde test konusunda işte gramerde daha çok iyiyiz. Ama hani konuşmaya gelince biz biraz daha zayıfız. Neyse aradan geçti işte öğreniyoruz, devam ediyoruz. 3 4 ay, 5 ay işte sınavlara giriyoruz iyi filan, sınıf atlıyoruz. Efendime söyleyeyim. Aradan ama 9 ay geçti. 10. aya girdik. Neyse ama metroda otomatik anons yapılıyor. Durdum. Ben hala bazılarını anlamıyorum. Bu sefer strese girdim. Ya diyorum aradan 9 ay hani 10 ay geçti. Gramer iyi. Okumasına iyi. Dinlemesine dinliyoruz. Adamın dediğini hani anlıyorum ama ben niye hepsini anlamıyorum falan diye. Bir sıkıntı mı var gibisinden. Ama esasında öyle değil işte. Hani bilmediğiniz kelimeler geçiyor arada. Hiç duymadığınız. Onları kullanıyor belki. Siz de önceden hiç duymamışsınız o dediğim hani kulak dolgunluğu ve hani absorbe işleminden sonra işte hani bağınız, dilinizin bağı çözülüyor dedim ya. Ona binaen eğer hiç duymadığınız bir kelime ise bu sefer ne demek istediği yine aynı mesele oluyor. Benim işte bu süreçte yaklaşık bir 3-4 ay daha sürdü. Ve ondan sonra böyle artık tam anlamıyla anlamaya başladım. Daha düzgün bir şekilde. Dili en pratik ve en kısa zaman süreci içerisinde öğrenmenin yolu benim deneyimlediğim kadarıyla. Birincisi dili öğrenirken zorunda hissetmek. Yani ne demek bu? Yani şöyle düşünün. Etrafınızdaki her şey, bir şey yapmaya çalışıyorsunuz ve bunu o dilde yapmanız gerekiyor. Yani bir şey soracaksınız, bir yere gideceksiniz, bir şey yiyeceksiniz, bir zaman geçireceksiniz birileriyle, bunu sürekli İngilizce yapma zorunda olduğunu düşünerek davranmak. Hani bu Türkiye'de öğreniyorsanız da böyle veya işte Amerika'da buraya geldiğinizde de her şeyi komple İngilizceye çevirmek. Telefonunuzu, bilgisayarınızı atıyorum her şeyi. Yani kendinizi tam anlamıyla hani bu kapsamın içerisine sokup Ben yani her anlamda, yani her ortamda, her şekilde, her anda bunu İngilizce nasıl söylerim? Bunu İngilizce söylemem lazım. İşte yani hani zorundalık diyorum ya. Hani bu da oradan geliyor yani. Devamlı kendinizi zorlayarak İngilizcesine İngilizcesini söyleyeyim. Yani bu kapsamda böyle kendinizi geliştirmek. Bir bu. İkincisi de bu zorundalıkla birlikte sürekli okuma, konuşma ve yazma. Yani burada diyorlar ya işte reading, speaking and writing. Yani bu üçünü sürekli anlamda yapacaksınız. Okuma, gazete, dergi vesaire. İkincisi konuşma. Sürekli kendinizi birileriyle, ya metroda dil okuluna mı gidiyorsun? Rastgele biriyle ya de ki hocam bana ödev verdi, git konuşmaya çalış. Bunlar rahat insanlar. Zaten sıkıntı yok. Hani konuşuyorlar. Bu dediğim zorundalık kapsamında da zaten eğer Amerika'daysanız veya İngilizce konuşulan bir yerdeyseniz veya hangi dili öğreniyorsanız o ülkedeyseniz biraz daha kolay. Çünkü niye? Etrafınızdaki okula gidiyorsunuz, okulda İngilizce. Eve geliyorsunuz, eğer kaldığınız yerde hani o dili konuşan insanlarla kalıyorsanız evde İngilizce. İşe gidiyorsanız, çalışıyorsanız da yine işte İngilizce. Bunların hepsi zaten zorunlu bir şekilde böyle karşılandığı zaman, yani oradaysanız eğer mecbur kalıyorsunuz zaten. Hani sorma ve öğrenme ihtiyacı mecbur olduğundan çok çok daha rahat ilerliyor ve kısa sürede öğreniyorsunuz. Yani dil okulu anlamında da gerek Türkiye'de olsun gerek burada olsun çok pahalı bir okula gitmenize gerek yok. Bu biraz daha size bağlı olan bir şey. Hani bir özel spesifik bir master programı olur, doktora programı olur veya işte bir şey olur böyle. Hani derim ki tamam bu okul iyi hakikaten bundan, ama dil okulu daha çok size bağlı olan bir şey. Dili öğrenimde bence dil okulunun payı yaklaşık %40 falan. Geriye kalan %60 nereye gitti diyeceksiniz. Geriye kalan %60'ı bence dil okulu dışında harcadığınız zamanlarda yaptıklarınızla alakalı. Ve bence bu dil okulundan çok çok daha fazla bu kısa süre zaman süreci zarfında dili öğrenmenizi etkileyen faktör. Yani şöyle, dil okulunda harcadığınız zaman konusunda da zaten dil okuluna gidenlerin çoğu İngilizce bilmiyor. Yani çoğu derken zaten onlar da dil öğrenmeye gidiyorlar hani. O yüzden onlardan çok böyle hani öğreneceğiniz bir şey yok. Hani kelime öğreniyorsunuz ufak tefek, beraber konuşurken çat pat böyle devam ediyor. Ama esas böyle zorundalık, hani böyle dışarıda bir gerçek bir yerliyle konuşurken hani hissettiğiniz böyle işte duyduğunuz o gerçek aksan orada yok tabii. Sadece hoca anlatırken hani hocayı dinliyorsunuz. O hani hoca da kolay olsun diye herkese tane tane anlatıyor. Dışarıdaki normal hızlı konuşan veya değişik yerde değişik şeyleri söyleyen bir kişinin kullandığı kelimeleri kullanarak hani sizle konuşmuyor. O yüzden işin en önemli kısmına geldik. Yurt dışına gittiniz mi? O dili öğreneceğiniz ülkeye. Amerika bizim konumuz. Amerika'ya geldiniz. Yani genel anlamda yapılacak bence en iyi bir iş. Gelince buraya durumunuz ne olursa olsun Ya bir restorana girip çalışacaksınız ya bir kütüphanede çalışacaksınız. İşte iletişimde olabileceğiniz bir yerde insanlarla veya alışveriş merkezinde. Yani böyle insanların yoğun olduğu, sizi hakikaten böyle bunaltacak derecede bir ton bilmediğiniz kelimenin böyle havada uçuştuğu böyle ortamlarda çalıştığınız zaman sizi çok kısa bir zaman süreci içerisinde dil anlamında bir sonraki seviyeye taşıyor. Şöyle İngilizceyi konuşurken de, konuşmaya çalışırken de ya salıvermek lazım. Hani işte past perfect doğru mu oldu? İşte fiilin üçüncü halini doğru mu yere koydum? İşte soru şey başta mı? İlk zamanlarda hiçbir önemi yok. O akıcılığı kazanana kadar sadece sürekli kelime bombardımanı. Yani kelimeyle bile soru sorun. Yani hani hiç önemi yok. Çünkü kimse mükemmel konuşmuyor. Belli bir süreye, seviyeye gelene kadar bu böyle devam edebilir yani. Etsin de yani. Öyle zaten kazanıyorsunuz. Hani pratikliği öyle kazanıyorsunuz. Doğru cümle kurmayı, yazmayı hatta ilerleyen seviyelerde böyle gelişiyor. O yüzden kuru sıkı dolu sıkı. Hiç önemi yok. Devam edin gidin. Hatta burada bana da çok oldu. Öncelerden bir şey söylüyorum. Emin değilim böyle. Ama işte yine söylemek istiyorum. Söyledim. Bazen birkaç kişi düzeltti. Ya dedi işte Amerikalı yerli böyle. Dedi onu böyle demen gerekiyor dedi. Ben de kibar bir şekilde sağ olun dedim, teşekkürler. Bir sonraki öyle derim <laughs> gibisinden yani. Veya dışarıda gezdiğinizde, tozduğunuzda veya herhangi bir yerde geçirdiğiniz bir zamanda ne kadar yerli yani Amerikalılarla vakit geçirirseniz o kadar kısa sürede öğrenirsiniz ve aksanınız da daha o kadar düzgün bir şekilde gelişir ve oturur. Yani genel anlamda bunun oturması en az yani en az benim gördüğüm bir yıl. Hem kültürü öğrenme anlamında hem de yani dili nasıl kullanıyorlar bütün jest ve mimiklerle. Hani bunun tam da değil hatta genel anlamda yani böyle bir hazmetmişlik, oturmuşluk en az bir yıl sürüyor. Bir yıldan sonra daha rahatlıyorsunuz tabii. Ama tekrarlayayım yine, zorunda olmak ve sürekli olarak konuşmak, yazmak, dinlemek, bunlar yani bu iki kapsam sizi çok kısa sürede ileri seviyelere götürecektir. Bu sefer çok kolay bir örnekle bir ay içerisinde atıyorum ekmeğe 500 kere bread dediniz, hani 100 kere ekmek dediniz atıyorum. Bu sefer ileride konuşurken şöyle oluyor. Aklına ilk yani bread demek geliyor ekmek yerine. Tekrardan da çok hani böyle pahalı okul olsun işte gideyim hani kasayım falan hiç gerek yok bence yani. Normal bir okula bile gelseniz yeterli olur. Yeter ki bu dediğim aktiflik meselesi çok önemli bu dil hususunda.
Bu olsun yani yeter ki. Umarım biraz da olsa faydalı olmuştur. Ben kendimden de örnekler verdim. Dediğim gibi ilk geldiğimde sadece yes ve no'ydu. Ve şimdi ya bu seviyelere geldik. Öğrendikten sonra, yıllarca yaşadıktan sonra. Yine bu konu hakkında veya genel kapsamda işte dil okulları, dil öğrenme, genel anlamda sorularınız varsa onları da yorumlarda belirtirsiniz. Ben de oradan yine cevaplarım. Ayrıca bu hafta sonu yaklaşık 4-5 günlük bir gezi yapmayı planlıyorum. Aşağılarda North Carolina eyaleti, Kuzey Carolina eyaletine. Orayla alakalı da gezimi yine video yaparak paylaşmayı planlıyorum. Şimdi geldim eve millet. Bir sonraki videoya kadar çok çok selamlar. Sağlıcakla kalın. Gezi videosu için de hatta kalalım.